Sevgili seyirciler, güzel Mardin'de Artuklu'dayız. Kızıltepe Kavşağı'nın hemen yanındayız. Çok güzel bir restoranda şefimiz Zeyni ile beraberiz. Zeyni bize bugün Mardin'in efsane, şahane lezzetlerinden bir tanesini yapacak sevgili seyirciler. Bu güzel restoranın bahçesinde bu şahane lezzeti beraber yapacağız. Zeyni bana öğretecek inşallah. O işi görüyor musun ben de Zeyni?
Var ya. Var var.
Var.
<laughs>
Biraz biraz inanmadan söylüyorum. Var yani, hani bir kritik, bir kritik var.
Var var.
Zeyni kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
otuz iki yıldır bu mesleğin içindeyiz.
Maşallah, otuz iki yıl nedir ya?
Aynen.
Ne yapacaktık?
Kaburga tavası.
Kaburga tavası.
Aynen.
Bismillah başlayalım o zaman. Kaburga tavası için bize neler lazım onları bir sayalım.
Önce kaburga etimizi ayarlıyoruz. Kapya biberimiz, soğanımız, yeşil biberimiz, domatesimiz, sarımsağımız var, defne yaprağımız var, baharatımız var, tuz var, renk biberi var.
Evet. Tamam.
Tabii ki şu eritilmiş
Bu ne?
o yeni bahar.
Ha, yeni bahar mı bu?
Evet, öğütülmüş sosumuzun içinde her şey var şu an zaten.
Ha, sosun aslında bunun önemli olan sosu değil mi? Çok önemli yani.
Aynen.
Onu söylemiyorsun değil mi içindekileri?
Asla.
Zeyni siz niye böylesiniz? Niye sosun içinde ne var söylemiyorsunuz?
Biz, biz sevgimizi katarak yaptığımız için bir tık, bir tık da meslek sırrımız var.
Sevginiz değil o, meslek sırrı, ben biliyorum onu. Meslek sırrı var. Söylemiyorlar mesela. Bunun içinde yeni bahar var dedi. O kadar. Yeni bahar var.
Aynen, aynen.
Başka şu koskoca sosun içinde bir tek yeni bahar mı var?
Ya.
Ya yok.
<laughs>
<laughs> Mümkün değil. Mümkün değil.
Önce sebzemizi alta koyacağız.
Tamam.
Etlerimizin e, dibi tutmasın diye.
Tamam.
Soslayıp fırına attık.
Zeynep bunu yağlayacak mıyız?
Hayır hocam, yağ zaten içinde şu an.
Tamam.
Sosun içinde yağ var, tuzu var, baharatı var, her şey var içinde. Önce soğanlarımızı dizelim.
Bunun içinde mi olacak her şey?
Aynen.
Bu fırına mı gidecek?
Fırına gidecek. dört saat boyunca fırında bekleyecek bu.
dört saat mi?
Evet, kısık ateş olduğu için.
Allah'ım ben bu Mardin'de şöyle yarım saatte bir yemek yiyemedim. Geldim gidiyorum. En böyle az, en az üç saat. Erbedaş direkana, erbedaş direkana, etrafı kumarhana, etrafı kumarhana. Bu iş böyle giderse, bu iş böyle giderse, sonumuz tımarhana, sonumuz tımarhana. Haydi. Şimdi
Şimdi soslama zamanı.
aslında en güzel, en özel yeri soslama zamanı.
Aynen.
İki tarafında mı Zeynep?
Aynen.
Tamam.
Çünkü nar gibi kızarmış çıkması lazım.
Vay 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 vay. Enteresan ama bir şey söyleyeceğim. Hiç yağ koymadın ya. Bunlar mesela yanmaz mı Zeynep?
Şimdi yağını göstereceğim size.
Ha tamam. Ha bunlar yağ zaten şu arka tarafları değil mi?
Aynen. Şunlar eridi mi bir kemiği kalır, bir eti kalır üstünde.
Vay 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 vay. Doğru ya.
Hafif de bir sıvı yağ var.
Hem de ne olacak? Etin kendi yağı olacak.
Abartılı değil.
Kendi lezzeti olacak.
Aynen. Kendi yağı lezzeti girdi mi daha lezzetli oluyor.
İnşallah. Bu arada hani böyle taş fırında değil mi yapılacak bu?
Aynen. Odun, odun fırınında.
Özel fırında yani.
Altında hiç yağ yok. Ne zeytinyağı var, ne tereyağı var, ne başka bir yağ var. Tamamen etin kendi yağıyla pişecek ve soslarla pişecek. Altta, en altta e, sebzeler var. Soğan var, domates var, işte kapya biber var, e, normal yeşil biber var. Yok, kapya biber yok, onu sonra koyacağız galiba değil mi?
Aynen.
Onu sonra koyacağız. Üstünde de etler var yağlarıyla beraber. Şimdi normal soğuk su.
Suyumuzu da kattık mı?
Suyumuzu da ekledik.
Ölçek belli zaten.
Tamam, ölçek bu kadar.
Streçleyip fırına atacağız.
Başka bir şey yok mu?
Yok, o kadar.
Şahane.
Yani dört saat kısık ateşte pişecek bu.
Fırında kaç saat? Zeynep üç yap. Yap be. Yap valla.
Lezzetli bir şey yemek istiyorsanız dört saat.
Bugün benim doğum günüm. Yap yap. <laughs> Türkiye üç buçuk yap be. Yap be.
Yapalım. Türküyü alalım.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Vay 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 vay. Bana yardan geç diyorlar, bana yardan geç diyorlar. Yar şirindir geçilmiyor, yar şirindir geçilmiyor. Oy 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 oy. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Kız sen benim olsan ne olur, yar sen benim olsan ne olur. Oy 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 oy. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Yar sen benim olsan ne olur, kız sen benim olsan ne olur. Vay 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 vay.
Süper. <laughs>
Vay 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 tasunu ağzı burnu yesin o. İşte geldik fırına ama bu fırın davul fırın değil. Bu fırın normal otomatik fırın değil. Bu fırın nasıl fırın?
Kara fırın, odunlu fırın.
Odunlu fırın. Hem de odun ateşinde pişecek.
Aynen.
Yani dört saatte de ama bir türküyle üç buçuğa bağladık. Bu mu ya? Yarım saat mi düştün ya?
Yarım saat.
Zeyni çok vicdan, biraz vicdan lütfen ya.
Pişmesi lazım. İyi pişmesi lazım.
Biraz daha odun atsak üç saatte olmaz mı?
Kısık ateşte.
Kısık ateşte.
Aynen. Yüksek ateş oldu mu suyunu çeker, yağları da erir. Bu sefer etlerimiz yanar.
Ha.
Kısık ateşte olacak ki dört saati bulur. on beş dakika indiririz.
Baba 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 baba. Üç buçuktu yine dört saate on beş. Ne oluyor ya? İçeri geldik her şey değişti ya. Üç buçuk.
Türküyü yarıda kestik.
Hatta <laughs> ooo Türkiye yarıda gezdik. Doğru, haklı.
Bunu bir saralım.
Bir şey söyleyeyim, saracağız da. Şimdi mesela kısık ateş diyorsun. Sen bunun düğmesi mi var? Nasıl kısık ateş? Nasıl ayarlıyorsun?
Fırın ayarlı.
Öyle mi?
Aynen. Odun attıkça derecesi yükselir.
Ona göre kısacaksın.
Aynen o usta işi.
Sen onu takip ediyorsun sürekli değil mi? Usta işi, eyvallah, tamam.
Ekip işi.
Ekip işi, aynen.
Aynen.
Bu arada burada çok güzel bir ekip var. Hepsi maşallah karınca gibi. Aslanlar gibi. Hemen Mardin Kızıltepe Kavşağı'nın oradayız şu anda.
Buradan bütün Mardin'e selamlar. Burada aynı zamanda pide yapılıyor değil mi?
Bir de ekmeğimiz, lahmacun
Ekmek, ekmek mi yapıyorsunuz? Bizim Mardin'imizin güzel lezzeti nedir adı?
fırına gidiyor.
Adı ne?
Kaburga tava.
Kaburga tavası. Evet, fırına gidiyor. Gidiyor. Bir şey demiyorsanız fırına gönderiyoruz yani.
Yani, yani sonuçta dört saate çıkacak.
Ya gönderelim o zaman. dört saate çıkacak inşallah. Hadi. Bismillah.
Bismillah.
Bereketli olsun inşallah.
Kandırdı seni gene Kürşat.
Gene beni kandırdı ha. dört saat dedi ya. Ya sen bir şey söyleyeceğim. Sen gene hele bir dön, hele bir kameraya bir dön. Sen gene dört saat dedin. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Üç buçuk saat dedik.
Ayarlayacağız onu.
İçeri geldik üç kırk beş oldu.
Eks ama ama ekstradan ekmek istediniz ya.
Fırına attın dört oldu. Al tamam, ekmeği istemiyorum kardeş ben. Sen üç buçuk saat yap. Zeyni bize bir türkü okuyacak. Zeyni'yi dinleyelim. Buyurun Zeyni Bey.
O yok.
Ya <laughs> ben de Zeyni'ye oyun oynadım şu anda. O da bana oynamıştı. Üç buçuk saat demişti, dört saati çıkarmıştı. Ben de oyun oynadım. Ah ah Zeyni, bileydim. Ah bileydim senin için ağlar mıydım, bileydim. Sana gönül bağlar mıydım, bileydim. Aşkın ile ağlar mıydım, bileydim. Dört saat olduğunu bileydim, ah bileydim. Ay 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 bileydim. Zeyne. Gidiyorum ben ya. Ben gidiyorum şimdi Mardin'i gezeceğim, güzel Mardin'i.
İnşallah.
Bir şey diyor musun? Sana badem alayım mı?
Yolunuz açık olsun.
Mavi badem alayım mı sana gelirken? Badem. Mavi badem mi?
Tarçınla.
Tarçınlı, tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Tarçınlı al bir de istedi özel şey. Selamünaleyküm Zeyni.
Aleykümselam. Elim boş mu dolu mu geldin?
Ya elim boş gelir miyim sana? Sana elim boş gelir miyim?
İşte bu.
Meşhur bizim buranın efsane, şahane lezzeti.
Badem şekeri. Aynen.
Sen dedin ki tarçını, dedim ki olmaz. Orijinali budur ha.
Tabii.
Tarçını da güzel ama has orijinali budur. Çünkü niye? Bu mavi boya değil ha. Bu orijinal.
Aynen.
Nedir bu? Dağdaki o bir tane şey varmış. Bir e, bitki varmış. Adını ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Pesene bileceğiz. O bitkinin e, rengiymiş yani. Ondan yapılıyor şahane badem. İstedi, dedi ki beraber yiyelim.
Biz, biz de ne yaptık? Üç buçuğa düşürdük.
Aldım. Zannetmek ki sadece sana aldım. İkimizi aldım. Aha, buradaki arkadaşlara aldım. Şöyle dökelim. Bu tabak da ufakmış ha. Bizim şahane bademimiz sevgili seyirciler. E, badem şekeri yani daha doğrusu.
Aynen.
Mardin'e geldiğinizde inşallah mutlaka zaten bu hediyeliği alacaksınız. Hem de inşallah hem de inşallah.
İnşallah
Yok ya bırak bırak Allah'ını seversen. Ya benimdir.
çıkarmam. Dört.
Ya hepsini sana almadım ya. Sana sana bunu <laughs> bu senindir.
Tamam o yeter, o yeter.
Yanlışlık var Zeyni. Neyse Allah bereket versin. Olsun. Budur yani, şeker budur. Badem mutlaka alacaksınız zaten. Ama bizim asıl konumuz nedir? Geliyor. Geldi. Geldi. Vallahi geldi. Ya öyle güzel lezzetler ki ama hepsinin bir emeği var işte, hani beklemeden olmuyor yani.
Şöyle.
Çünkü değiyor mu? Acayip değiyor yani. Bizim efsane yemeklerimiz, bir de bunları nerede göreceksin yani? Öyle bir şey var. Kendi adıma söylüyorum. Çünkü burada başka oluyor.
Buharı üstünde.
Vay maşallah maşallah. Vay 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 vay.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bunun suyuna banarak ben bir ekmek yerim ha. Et suyu değil mi bu tamamen?
Aynı kendi doğal ya, sıfır ya.
Hiç yağ yok.
Gördüğünüz gibi.
Zeyni, bir şey söyleyeyim mi? Yapıyorsun bu işi ha.
Yapmak zorundayız.
<laughs> Yapmak zorundayız, evet.
<laughs>
Çünkü hakikaten bir de bizim Mardinliler yani etten anlıyorlar ya. Hani burada zaten kötü yapma şansınız yok, değil mi?
Aynen.
Çünkü herkes etten anlıyor yani. İyisini, iyisini biliyorlar, iyisini yiyorlar. Bismillah. Şu bir tanesini şöyle gösterebilir miyim? Şöyle.
Şöyle şu.
Bak, ha, bak, bak, bak. Şimdi ette önemli olan, bak bismillah. Bak, ah, ah, ah. Bak ayrıldı, ayrıldı. Ayrılsana bak. Şöyle bak, bak.
Şu.
Bu işte. Daha bir şey, daha anlatmaya gerek yok. Gidelim sofraya.
Aynen.
Hadi gidelim.
Geliyorum.
Tamam. Sevgili seyirciler, bu şahane Mardin yemeklerinin yapıldığı bu güzel işletmenin sahibi Eda Hanım'la beraber. Mardin'de zordur değil mi işletmecilik? Çünkü herkes etten anlıyor, herkes eti biliyor, değil mi?
Ya <chuckles> evet, illa ki küçüklüğümüzden beri yok, maalesef öyle bir şansımız yok ama zaten e, insanlarımız da çok memnun kalıyor.
Hani yanlış yapma şans, şansın yok değil mi yanlış yapma?
Çok da sevdiler bizi.
Hı hı. Aynen.
Bizler de onları çok seviyoruz.
Bu arada dekora bayıldım.
Çok teşekkürler.
Çok güzel, çok şık.
<chuckles> Çok mersi.
Vallahi çok güzel bir işletme. En çok Mardin'de e, böyle tercih edilen kebap türü ya da nedir en çok?
Mardin kebabı.
Mardin kebabı.
Evet.
İşte Mardin kebabı sevgili seyirciler. İnşallah geldiğinizde, aa Eda Hanım burada. Aa Eda Hanım burada yapıyorlar. İnşallah geldiğinizde şahane Mardin kebabını tadabilirsiniz. Tabii bu acı olacak. Bu Mardin olunca değil mi?
Değil mi?
Bu acı olacak.
<chuckles> Evet.
Ee, bu normal bildiğimiz Adana gibi mi?
Adana gibi değil. Bizim iç harcımız daha farklı. Mardin kebabı biraz daha acısız olur.
Farklı. Ha.
İç harcımızda kullandığımız etimiz olsun, şeylerimiz olsun daha farklı olur.
Ha.
Bu şekilde.
Eyvallah.
İsterseniz sarabilirsiniz.
Daha yuvarlak. Hatta bunu şöyle yaparken bismillah şöyle alacağım ben bunu.
Evet.
Şöyle alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz değil mi?
Ya.
Doğru yerde değil mi şu anda? Bak bak şimdi.
Evet, evet.
Bunu alıyorsun soğanları.
<chuckles>
Ondan sonra şöyle soğanları koyuyorsunuz. Şöyle.
Evet.
Sonra elinize alacağız zaten. Böyle bir kırtık maydanoz. Sonra bunu alıyoruz değil mi? Doğru yiyor muyum şu an? Şu an doğru mu?
Doğrudur. Ya biber de ekleyebilirsiniz normal tercihen.
Allah Allah. Ay, ben neydim şimdi?
Domates de.
Ben yemeğim neydim?
<chuckles> Afiyetler olsun.
Bu şekilde dürüm yapıyoruz. Şahane pilavı yanında, acısı yanında, efsane ayranı da olmazsa olmazı sevgili seyirciler. İnşallah Mardin'e geldiğinizde tadacağınız lezzetlerin başında geliyor. Bu da şahane, efsane Mardin kebabı. Afiyet olsun, bereketli olsun. Güzel Mardin'deyiz. Buyurun gelin beraber olsun. Olsun mu Eda Hanım?
Hep birlikte olsun.
Hep birlikte olsun. Yine hepsi Mardin'e ait de.
Mumbarımız var.
Aa, mumbar.
Ya.
Ben mumbarı çok seviyorum. Mumbar. Evet.
Gerçekten benim de en sevdiğim yemeklerdendir.
Ben... Değil mi? İşte bu arada hepsi sıcak sıcak. Bizim Mardin'imizin şahane mumbarı ve yapımı da kolay değil değil mi bunun yani?
Evet, tabii ki de çok zor.
Bayağı bir emek istiyor. Mumbar var Mardin'e geldiğinizde tadabileceğiniz şahane lezzetler. Ee, sonra bu ne?
Sembusek.
Ne?
Sembusek.
Sembusek.
Aynen.
Sembusek Arapça mı? Sembusek. Sembusek nedir tam olarak?
Sembusek, e, aslında sizler onu kapalı lahmacun diye tanımlıyorsunuz.
Ha.
<laughs> Evet.
Doğru. <laughs> Doğru. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
İçinde kıyma var.
Kıyma harcımız var.
Değil mi?
Bölelim isterseniz.
Lahmacunla aynı mı? Yani içi.
Ya iç, iç e, harcımız farklı tabii ki de.
Farklı.
Tabii ki. İsterseniz şöyle yapalım.
Allah. Sembusek.
Vay vay.
Lahmacunla farklı harcımız oluyor bu şekilde.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da çok güzel ya. Şöyle bakayım bakayım.
Evet.
Şöyle şöyle tutayım. Çek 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 çek.
Şöyle.
Sembusek sevgili seyirciler. Yani bildiğimiz lahmacun gibi ama içi birazcık daha farklı. Bir de kapalısı. Şöyle açtım. Şöyle içi. Başka neler var? Bu ne?
Erok.
Ha?
Erok.
Aslında burada sanki bir tepsi var. Mardin tepsisi gibi.
Evet, Mardin tepsisi var.
İşte değil mi? Şahane, efsane Mardin tepsisi. Neler var onun içinde? içinde? Değil mi?
Haşlamamız var, eroğumuz var, bulgur e, pilavımız var.
Pilav. Bulgur var. Ben bir şey söyleyeyim mi? Mardin'e geldiğinizde bence bunu yiyin.
Evet.
Değil mi? Çünkü hepsini yiyemeyiz biz.
Çok tercih ediliyor. Çok tercih ediliyor, evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ee, ne diyoruz buna? Mardin tepsi mi?
Mardin tepsisi diyoruz.
Şöyle sevgili seyirciler. Hiç yorulmayın. Ondan yemedim, bundan yemedim diye üzülmeyin. Ee, Mardin tepsisi söylediğiniz zaman bu çok güzel bence bir uygulama.
Evet, evet, evet.
Ee, Mardin tepsisi söylediğiniz zaman Mardin'e dair birçok şey bunun içinde var zaten. Afiyet olsun, bereketli olsun. Mardin tepsi. Çıkın gelin beraber olsun Mardin'e. Olsun mu?
Olsun, hep birlikte olsun.
Olsun vallahi. Çok güzel, bu çok güzel görünüyor. Her şey var burada. Hatta bizim yaptığımız Mardin tava da var.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Mardin tava da var. Ya bir şey söyleyeyim. Zeyni nerede ya? Zeyni!
Burada, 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 burada.
Sen ne zaman geldin? Zey... Aa!
Siz badem şekeri getirirseniz de biz sürpriz yapmaz mıyız?
Ya Zeyni ya. Ya Zeyni ya. Zeyni ya. Vay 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 vay. Tabii buraya geldiğinizde bu belki klasik gelebilir ama çok insanı böyle çok güzel duygulara sürüklüyor. Bu çok güzel bir duygu. Ee, böyle bir güzellik de var yani bizim Mardinlilerin şahane jestlerinden bir tanesi. Ya Zeynep ne yaptın ya?
Bak.
Sana şeker feda olsun. Gidip iki kilo daha alıyorum, bekle.
<laughs>
Vallahi çok güzel olmuş. Eline sağlık. Böyle bu çörek otu mu?
Aynen.
Çörek otundan böyle geldiğinizde sizin de isminizi yazabiliyorlar. Böyle güzel bir jest oluyor masada, böyle güzel bir ikram oluyor. Allah razı olsun Zeynep.
Afiyet olsun.
Tamam bunu bunu ne yapalım ya bunu? Bunu ben eve götüreyim ya Zeynep. Ha ne yapacağım? Uçağa düşsene.
Yo, bunu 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 yiyin de giderken paketleyelim size.
Yok, yok uçağa ben böyle bineceğim uçağa. Sağ olasın. Bu çorba ne çorbası?
Bu lebeniye çorbası.
Ne?
Lebeniye.
Beniye çorbası.
Lebeniye.
Beniye, beniye o. Ben, beniye diyor sanki.
Lebeniye.
Nasıl yapılıyor öyle beniye? Ne, ne var içinde?
Sevgi.
Bak hep aynı tarz, hiç söylemez, hiç sabahtan beri var ya bir, bir tiyo verecek. Sevgili, sevginin dışında ne katılıyor? Tamam onu söyle. İçinde
Lebeniye, leben yoğurt demek.
leben yoğurt demek. Tamam onu yoğurtla yapılan.
Hı hı. Yoğurtla yapılan, şöyle göstereyim.
Hı.
İçinde genelde et parçacıklarımızın olduğu çok güzel bir çorbadır.
Aa.
Burada çok tercih edilen bir çorba.
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Yöresel.
Bizim Mardin'de etin girmediği bir yer yok herhalde.
Yok.
Çorbada da var, salatada da var, işte pilavda da var, değil mi?
Her şey. Her şeyde. Evet evet her şeyde.
Çünkü tam benim yerim ya vallahi.
<laughs>
Tam böyle. Bunlar
Mezelerimiz.
mezeler.
Evet.
Neler var içinde?
Pembe sultanımız var. Soğan şeyimiz var.
Pembe Sultan bu mu?
Evet.
Pembe Sultan.
Şahane. Bu tabakta böyle geliyor değil mi?
Evet. Ya. Hı hı.
Şöyle narlı falan.
Narımız var.
Şöyle.
Bu bohçamız.
Hah, bohça.
Evet.
Bu da Mardin'e has mı?
Bohçam.
Bohçam.
Evet. Bunun da tekrar her zamanki gibi etimiz var.
Her zaman gene et tabii.
Evet. Kapya biberimiz, domatesimiz bu şekilde şey yapıp sonradan fırına atılıyor.
Mardin'de olur. Tamam. Aha.
Etrafına hamur serilir ve fırına atılır.
Fırına atılıyor.
Hı hı.
Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Çok lezzetli bir yemek.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bu peynir.
Evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Çedar peynire benziyor değil mi?
Hı hı.
Sanki öyle.
Tabii ki.
İster çedar peynir, ister normal peynir koyuyorsunuz.
Tabii ki de. İsteğe göre değişiyor.
İsteğe göre. Vallahi çok güzel sevgili seyirciler. Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Her zaman bekliyoruz.
Bu güzel nimetleri, şahane lezzetleri anlatmamıza vesile oldunuz güzel seyircilerimize. Çiçek dalında her şey yerinde güzel. İnşallah Rabbim size de nasip eder. Bu güzellikleri yerinde görürsünüz. Güzel Mardin'deyiz. Afiyet olsun, bereketli olsun. Buyurun gelin beraber olsun. Olsun mu?
Olsun.
Hep birlikte olsun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.